Gençlik ve Spor Bakanlığımızın Anadoludayız biz projesi kapsamında Kırşehir'imize geldiniz değişik illerden. Tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, Ozanlar ve Erenler Diyarı, Şerif Kırşehir'imize hoş geldiniz. 80'li yıllarda biz sizin gibi öğrenciyken Gençlik Spor'un kapısına bile giremezdik ama devletimiz sağ olsun size böyle bir proje kapsamında imkan sundu. Kırşehir'imizi bugün tanıyacağız. Ve burada size büyük bir de sürprizimiz var. Onu da söylemiş olalım. Biraz düşünün bakalım ne olacak. Değerli arkadaşlar, burası daha önce valilik binası olarak kullanılıyordu. Öğrenci okul ihtiyacı olunca vali burayı Milli Eğitim'e verdi. Karşıya 5 tane okul yapıldı. Burası da Keçiler Taş Gönül Sultanları Kültür Evi oldu. Burada sağ tarafta Ozanlar odamız var. Sol tarafta Erenler odamız var. Üstte haritalar vardı. Her odada ayrı bir dizayn var. Bir de sürprizimiz var. Ondan sonra da başka yere geçeceğiz arkadaşlar. Şehrimizin 5000 yıllık bir tarihi var. Milattan önce 3000 yıllarında başlar. Tunç çağında Asur polenleri var. Hititler var, Frigyarlar var, Persler var. Kapadokya Krallığı, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı diye devam eder. Kırşehir'imizde 800 yıl önce Astronomi Gökbilim Medresemiz var. Caca Bey. Biraz sonra oraya gideceğiz. Orada roket tasarımları falan var ve orada astronomi dersi verilmiş. 800 yıl önce esnaf teşkilatı var. Ahilik Esnaf Teşkilatı var. Biraz sonra oraya da geçeceğiz. Bunun dışında edebiyat dilinin Farsça olduğu bir dönemde biraz sonra burada göreceğiz. Aşık Paşa'mız Garipname'yi Türkçe yazmış. Mantık-ı Tayri Türkçeleştirmiş. Ahmet-i Gülşehri. Bir de Yunus Emre şiirler söylemiş Türkçe. Onun dışında Kırşehir'de 3 yerde yeraltı şehrimiz var. 6 yerde kazı yapıyoruz. 8 tane coğrafi işaretimiz var. Neşet Ertaş'ımız, Çekiç Ali'miz, Muharrem Ertaş'ımız var. Burası da Gazi Parkı. Atatürk Sivas Kongresi'nden sonra Kırşehir'e gelmiş. Kırşehir'de, Mucur'da, Kaman'da, Hacı Bektaş'ta kalmış ve ondan sonra 27 Aralık'ta Ankara'ya geçmiş. Onun için burada ilerideki taşın olduğu yerde kurban kesilmiş, dualar yapılmış ve şehre doğru gelmiş. Böyle bir şehrimiz var. Kırşehir'imizde Ahi Evran Üniversitemizin 20 bin üzerinde öğrencimiz var. Yani böyle bir Selçuklu tipi bir Kırşehir'imiz. Her sene Aşık Paşa şiir şöleni yapıyoruz. 27'sinde Gurbetçiler Şenliğimiz var. Yani böyle devam ediyor. Bundan sonra buraya girelim arkadaşlar. Tek tek odaları gezelim. Buyurun.